Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Bugün ne yapacağız? Yan hesaplarda başlatmış olduğumuz ikinci savaş var arkadaşlar. Bunun saldırılarını sizlerle birlikte gerçekleştireceğim. İkidir Araplar geliyor arkadaşlar. Bakalım bu savaş neler yaşayacağız. Rakip bizi birkaç tane üçlük attı. Yani sürekli üçlüyor. Biz de onları aşağıdan yukarı doğru üçlüyoruz. Muhtemelen ya berabere biten ya da rakip yıldız kaybeder veya biz yıldız kaybedersek yenileceğiz veya yeneceğiz arkadaşlar. Böyle bir savaş olacak diye düşünüyorum. Videoya geçmeden arkadaşlar şu kanala bir abone olup videolara like atarsanız mutlu olurum, sevinirim. Like attıysanız, abone olduysanız videoya da geçebiliriz arkadaşlar. Şöyle hemen bakalım. Kaçıncı sıradayım ben? Çaylak isimli köyümüz. Hemen bakalım abi. Nerede? 5. sıradayız abi. 4'ü üçleyeceğiz ve 3'e zorlayacağız arkadaşlar bu köyle. Bir güç iksiri, bir kahraman iksiri basacağız abi. Tertemiz. Üstesinden 4'ü üçleriz de 3 biraz zorlayacak bizi. Bakalım hakkımızda hayırlısı abi. Saldır diyelim. Tak diye gerek yok. Köyler zaten benimle hemen birebir eş gibi sayılabilir. O kıvamda. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hop bakalım 1, 2, 3. Orası kaldı. Evet. Kraliçede Devok var. Hemen Devok'u şuradan bir basalım abi. Devok'u kullanalım. Kralı da şuradan atalım. Bütün ejderhalarımızı şu hava savunmasına gönderelim abi. Temizinden. Şuraya bir adet öfkelendirme. Şuradan da bir adet zeplin konumlandıralım. İçeriye doğru. Hemen şurada bir özellik patlatacağım abi. Kralın gitti gücü. Binayı alacağız. Oradan kartal topunu da aldıktan sonra arkadaşlar içeri doğru güzel bir giriş yapacağız. Kralda ne varmış abi ya? Çizme varmış. Evet arkadaşlar, çizme alın. Krallarınıza çizme alın. Ayakları üşümesin. Güzel duvarları yıksın oradaki. Orada tekli tabi canını okudu biraz kralımızın ama olsun, yapacak bir şey yok. Nema problema. Cehennemler teklideyken ejderlere, kahramanlara bir kitlendiği zaman abi kraliçede hani görünmezlik var ya. Kraliçeye pek vurmuyor ama kralda abi öfke var. Görünmezlik olmadığı için krala bir kitleniyor abi. Adam şeye bak. Kasırgayı koyduğu yere bak. Mantıklı aslında oraya koyması. Oradan saldırsaydık kasırgaya takılacaktık illaki. Tam köşeden. Ama köşelerden devok gönderiyoruz arkadaşlar. Bu yeni gelenlerle. Skinlerle. Köşelerde devok varsa köşeden bir koyuyoruz. Köyü ortadan ikiye yarıyoruz. Dümdüz ediyoruz. O yüzden hani oralara koymayıp belediyeye yakın koysalar daha mantıklı olacak. 4'ü üçledik abi temizinden. Şimdi 3'e de bir saldırı düzenleyeceğiz. Şuradan yeni ordumuzu da basalım. Klan kalemizi de bir tazeleyelim.
3'e de bir gözcülük yapalım. Hazırda şeylerimiz varken. Şimdi kuru fasulyenin faydalarına gelelim abi. Nasıl yapacağız? Nasıl edeceğiz? Şimdi bakalım birlik bir euro falan fişman her şey tamamsa abi. Şuradan saldır diyelim. <coughs> Kafamda ufak bir matematik yaptık. 3 1 2 3. Tamam mı? 1 2 3. Şimdi şuradan tam kraliçeyi biraz hafif sağlı konumlandıralım. Bir özellik basalım. Okey, istediğim oldu abi. Temiz. Tertemiz. Şuradan da kralı göndereceğim. Kralda hemen bir özellik patlatacağım ki orayı açsın abi. Şu köşeden bütün ejderhalarımızı konumlandıracağız. Şu girişi abi hızlısından bir öfkelendirme. En agresifinden bir öfkelendirme. Hop, şurada bir özellik patlatacağım. Binaya gitsin. Maksat. Hop, binanın tepesine de bir adet öfke attık. Orada kasırga çıktı. Kasırga çıktı ama binayı alacağızdır. Kaya saçar lan, kaya saçar alsaydık iyiydi be. O köşeden neden bıraktım arkadaşlar kraliçeyi? Hem hava savunmasına zarar verdik hem de şuradaki hava patlatıcısını yıktık. Tabi güzel bir değer elde edemedik. Üçleyemeyecektik. Adım gibi eminim üçleyemeyecektim. Çünkü kaya saçarlar var köyde. Kasırga çıktı. Kasırga olmasaydı balonlarla bir ihtimal belki alabilirdim kasırga şeyleri. Kaya saçarları ama problem değil. %58 2 yıldız aldık. Zaten bütün saldırı haklarımı kullanacaktım böylelikle. Şimdi yine belediye 13'e gireceğim. Oraya saldıracağım. Belediye 10, 13, 14'ten de yine üçlük atabiliriz. Hakkımızda hayırlısı. Buradaki saldırı haklarım bitti abi. Ben bir sonraki köye geçiş yapıyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki köyümüze, belediye binası 13 köyümüze geçiş yaptık. Video kaydı daha fazla uzamaması adına belediye 12 ile saldırı yapmayacağım arkadaşlar. Yani video içerisinde yapmayacağım. Tamamen ruh sağlığımız için belediye binası 13 ile şu anda bir saldırı gerçekleştirmeyeceğiz arkadaşlar. Belediye 13'lerle oralar üçleyip tıkır tıkır üstesinden geleceğiz. Bütün köyleri üçleyip yolumuza devam edeceğiz. Şimdi buraya bu orduyla saldıracağız. Ama burada ordu kampı yetişmeyecek. Yetişmemesinden ziyade abi ordu kamplarını basmamış mıyım ben ya? 15 istiyor. Bak bir tanesi şu an yükseltmede.
15 istiyor. 15 istiyor. Bir tanesi yükseltmedeymiş. Ondan yandık. Onda ne kadarmış süresi? 6 gün. 6 gün ne abi? 6 günde abi neler oluyor bir hafta ya. Şimdi bakalım birlik, bir euro falan fişman her şey tamam. Tamam mı? Şimdi buraya bir güç, bir kahraman iksiri patlatıyoruz. İçinden geçiyoruz. Şimdi kahraman güçlendirme, ordu güçlendirme. 1, 2, 3. Tamam, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yine aynı taktikle saldıracağım. Yani bu sefer hava patlatıcısını yıkamayacağız ama arkadaşlar. Maalesef ki ne maalesef yine köşeden saldırı düzenleyeceğiz. Şu girişe bir adet öfkelendirme attım. Hop, şurada bir özellik patlattık abi. <coughs> Patlatıcıya karşı abi. Ulan orada tam da kasırga vardı ha. Vallahi. Bile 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 gittik kasırganın üstüne attık ya. Lan böyle bir şey olabilir mi ya? Olsun, problem değil arkadaşlar. Hani üçlesek de üçlemesek de sonuç olarak şu anda elimizde yeteri miktarda saldırı hakkımız olacak. O yüzden sıkıntı yok. Ama gidişat şu anda güzel. Üçleme ihtimalimiz çok fazla diye görüyorum. Tabi tekli cehennem canımızı okuyacak. Orada yukarıdaki. Onu kraliçeyle alabilir miyiz? Çok içeride alamayız. Kraliçe orada erir abi. Şimdi kraliçede ne sikim vardı ya. Sırtında şeyler vardı da. Bakalım, göreceğiz. Yaşayacağız. Gidişat güzel. Ortadaki tekliği alırsak abi. Teklinin canı da azdı. Kraldaki seken top onu biraz canını indirdi. Bakalım. Lan gidin lan, gidin lan. La bu tekliye gidin, tekliye gidin. Hadi la bir tane vur la ona. Şurada bir özellik patlatayım. Abi alırsak tekliği 3. Alamazsak tekliği baba 2. Alamadık. Yattık abi. Temiz yattık ya. Vur lan. Lan kraliçe bile vuramadı onu. Tekli canımızı okudu. %98 2 yıldızda kaldık. Problem değil. Mutlaka üçlenecek. Elimizde şöyle bakalım. Yeteri miktarda saldırı hakkımız var. Abdullah köyümüz var. Bir de High Voltage köyümüz var. Şimdi hemen bu sefer o tekliğe doğru saldıracağım. Eğer diğer saldırı hakkımda.
Şimdi bakalım. 2 numaraya bir saldırı gerçekleştirelim. İnşallah 2 numarayı üçleriz. De diğer saldırılarımı komple ona yaparım. 1, 2, 3 tane şuraya atalım. Daha sonracıma 1, 2, 3 tane de şuraya atalım. 1, 2, 3 tane de şuraya atalım. Tam yukarıdan saldıracağız. Abi temizinden. Oraya bir tane attık da şuradan saldıralım ya. Tam çapraz yapmayalım. Kraliçeyi de şuradan bırakalım. Şuradan hop, şuradan hop. Şuraya hemen. Abi şu tekliler var ya, ne ya? Şurada bir özellik patlattık abi. Temizinden. Orada ne var ne yok. Alacağız ama orada kasırga var. Tam vardır diyecektim, kasırga çıktı. Mevlana gibi dönzeriyor bizim balonları. Şu teklileri alırsak abi var ya, işimiz çok kolay olacak ya. Şu tekliler var ya. Lan nasıl bir şey ya. Yine kraliçe ayakta. Abi yine mi yüksek yüzdeli 2 yıldız gelecek? Ya İlla ki üçleriz de abi. Niye bu kadar uzatıyoruz ki biz bunu ya? Şimdi kraliçeyle güzel ilerlersek içeri doğru yukarıdaki tekli bizim canımızı okumazsa güzel. Kraliçenin özelliğine basayım mı? Yok ya. Ejderler eridi abi ya. Var ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Sadece bir ordu kampı farkı mı var şimdi arada? Basmayacağım lan. Kraliçe kendi bassın özelliği. Her yeri de alamaz ki abi. Lan böyle bir şey olabilir mi ya? İki köyde de battık abi. İki saldırı yaptık. İkisinde de battık. Rakip bir saldırı yapıyor. Aşağıya yapıyor. Bana bir saldırı düzenleseydi onu sizlerle paylaşacaktım. Buradaki saldırı haklarım da bitti abi. Ben bir sonraki köyüme geçiş yapıyorum. O iki köyün içinden geçiyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki köyümüze geçiş yaptık. Burada da maalesef abi yine ordu kampı problemi yaşayacağız. Ama bu sefer akıllandık diye ümit ediyorum. Bu sefer içinden geçeceğiz abi. Temiz. Siz rahat olun. Oturun izleyin abi. Şu kanala da bir abone olun. Videolara da like atın. Görün bakın. Rakip kaç oldu? 27'ye 25. Nasıl 27'ye 25 lan? Oha, adamlar her yeri üçlemişler. <clears throat> Hadi Mustafa, üçleyebilirsin. Başarabilirsin. Şimdi Aynen buradan saldırırsak, şu köşeden, yukarı köşeden saldırırsak bu cehennem biraz daha dışarı dönük. Bu cehennem biraz daha içeride. Üstesinden geliriz. Yani şu hava savunmasını şurayı alacağız. Yukarıdan saldıracağız. Bakalım. Hakkımızda hayırlısı bakalım. Hem de kasırgaya da takılmayız bu sefer. <clears throat> Birlik bir euro falan fişman her şey tamamsa saldır diyorum abi. Şimdi 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Tamamdır. Şimdi tam şuradan köşeden hafif de biraz çaprazlı bir şekilde gönderiyorum. Kralı da şuradan gönderiyorum. Hemen özellik basacağım abi orayı açsın diye. Şuradan bütün ejderhalarımızı konumlandırıyorum. Hop hop. Tamam, içeri gitmez bunlar. %90 ihtimalle. Şuradan da zeplinimizi konumlandıralım. Şurada da bir özellik patlatalım abi. Biraz az hasar yesinler. Ortalana da hemen bir öfke takviyesi. Kaya saçarlar indi. Güzel, kasırga da şu anda aktif oldu. Zeppelinus Prime da indi. Zeppelin diyorum. Kartal Topi de indi. Tok ilerledik arkadaşlar bu sefer. Ama tabii kraliçede özellik kalmadı. Kraliçeye can basan bir şey kalmadı. Kraliçe yatacak gibi bir hissiyat var içimde. Kral da hala ayaktaymış. Güzel tekli bir tane teklimiz var abi ya. Lan şu tekliler bizi bitirdi ya. Canımızı okudu, canımızı. <clears throat> Onu da indirirsek abi temiz. Bakalım. Abi ejderhalar lan gidiyorsun gidiyorsun lan onun şeyine giriyorsun ya. Dibine giriyorsun teklinin lan. Girdim bari direkt tekliye gitti ya. Gerçi orada fazla şu anda iki tane ejderha kaldı lan. Fazla dedik, iki tane ejderha kaldı ama aldık. Almayı başardık. Güzel. İlkinde tecrübe, ikincisinde pataküte üçlüyoruz arkadaşlar. Temiz. Rakip diyor bu ne yapıyor diyor bize. Hemen şöyle savaş haritası diyelim. Burada üçlendi. Şimdi 2 numarayı da üçleyeceğiz. Ki üçleyemesek bile abi bak. Üçleyemesek bile birinci sırada 2 saldırı hakkım var. Mutlaka ve mutlaka üçlenecek abi. Yani saldırmasam bile üçleyeceğim. Her türlü. Şimdi buna nereden saldırmıştık? Yukarıdan saldırmıştık değil mi? Bu sefer aşağıdan. Bu X yayları bizim canımızı çok yaktı. Onların biz de canını yakacağız şimdi. Birlik bir euro falan fişman her şey tamam, saldır diyoruz. Aşağıdan yukarı doğru dümdüz edeceğiz. 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Tamam mı? Kraliçeyi seç abi. Şu köşeden köyü bir yardır.
Tamam. Kralı da seç şuradan. Hemen özelliğini bas. Temiz. Şuradan abi hemen bütün ejderhaları konumlandır. Tamam mı? Zep şeyi dedemizi medemizi gönder. Şurada bir öfkelendirme ve hemen zeplin. Zeplin gelir abi. Biraz git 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 git. Şurada bir özellik patlattım abi. Binanın kafasında da bir adet öfkelendirme. En agresifinden bir adet öfkelendirme bastık. Güzel. Orta alan biraz dondu, kastı. Hadi şu teklileri alın. Teklileri alın. Güzel. Kaya saçarlar kaldı yukarıda. Teklileri alıyoruz. Kaya saçarlar da inecek zaten, birinci seviyedir herhalde. Bir kartal topu kaldı bize zarar verebilecek, kahramanlar eridi. Ki üçleyemesek de sıkıntı yoktu arkadaşlar. Dediğim gibi köyü turladılar ya. İç kısma girseler yukarıda bir adet tekli kaldı. O bize baya bir sorun yaşatacak ve kartal topu, kaya saçar. Abi hepsi kaldı. Köy tamamen şey abi. Simetrik. Adam eşit dağıtmış bütün şeylerini. Hani üçlenmese bile süreden yeriz abi. Harbi diyorum. Dedemiz yattı, o yattı, bu yattı, çamura battı derken temiz iki yıldız geldi. Olsun abi, problem değil. Birinci sıradan hem güç farkıyla hem şey farkıyla, ordu farkıyla burayı da üçleyeceğiz diye düşünüyorum. Nasıl olsa bir numaraya bir saldırı hakkımız olacak. O yüzden buralarda üçlenecektir. Şimdi ben buradaki saldırı hakkımı da tamamladıysam abi ben bir numaraya geçiş yapıyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bir numaraya geçiş yaptım. Şimdi buradan ordumu hemen bir tazeleyeyim. Tamam mı? Şimdi ben burada 2 numaraya bir saldırı düzenleyeceğim. Burayı üçleyeceğim. Neden 2 numaraya saldırı düzenliyorum? Abi şimdi video kaydı giderse 1 numarayı videoya alamayacağım. Sizlere tekrarı izleteceğim. O yüzden kayıt gitmemesi halinde ben buraya bir saldırı düzenleyeyim. Tamam mı? Eğer bu kayıt giderse 1 numaraya canlı saldırı yaparız. 1, 2, 3. Tamam. Yukarıdan saldıracağım. Şuradan kral. Bu taktiği orada yapsaydım daha iyi tutar diye düşünüyorum ya. Buradan saldırsaydık diğer köylerde de tutardı diye düşünüyorum. Şuradan da bir zeplin patlatalım abi. İçeri doğru konumlandıralım. Git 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 git. Şurada bir özellik gelir abi. Hop. Şu binanın kafasını da bir adet öfkelendirme. Temiz. Zeplin'i de şey, Zeplin diyorum lan. Sürekli karıştırıyorum ya. O şeyi de aktif ettik.
Lan yoksa üçleyemeyeceğiz mi abi ya? Kasırgayı aktif ettik arkadaşlar. Geç düşüyor bende jetonlar. Kusura bakmayın. Video kaydı da 20 dakika oldu abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Lan ne kadar uzadı bu video. Şu tekliği hemen lan hadi. Heh. Tekliğe bir dondurma attık. Tekliği de aldık şampiyonuna. Güzel oldu. Temiz oldu. Mis oldu. Yukarıda bir kaya saçar. Kartal topu kaldı. Alırız be. Yaparız be abi. Biz bu işi yapıyoruz be abi. Az daha üçleyemiyorduk ama biz bu işi yapıyoruz. Belediye farkı, asker farkı, o farkı, bu farkı. Bu kaçtı belediye? 13 mü 14 müydü? 13'tü herhalde. O kadar fazla köy bıraktım arkadaşlar. O yüzden video kaydı bayağı uzun tuttu. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir. İzleyenler yorumlar kısmında kendini belirtirse çok sevinirim. Şimdi birinci sıradayız ve final saldırımızı yapacağız. 27'ye 27. Ben bütün haklarımı kullanmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hani maksat bütün köyler şeylerden yararlansın. Gelen ganimetlerden yenersek tabi. Gelen ganimetlerden yararlansın diye bütün saldırı haklarımı kullanıyorum. Ama rakip buraya birinci saldırıyı buraya kadar beklettiyse onun vardır bir bildiği. O da bizi üçleyecek, muhtemelen berabere bitecek gibi. Şimdi birinci numaraya bir saldırı gerçekleştirelim. Sizlerle birlikte umarım üçleriz. Şimdi bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Şu yukarıdan köşeden saldırırsak iç alanda neler yapabiliriz? Kartal topu alt tarafta, kaya saçarlar iç tarafta. Buradan saldırmamın sebebi de abi oradan kraliçeyle bir hava savunması almam. 1 2 3 1 2 3. Her türlü saldıracağız. 1 2 3, tamam mı? Kraliçeyi şuradan bırakacağım. Kralı da şuradan bırakacağım. Bütün ejderhalarımı yine aynı şekil şuradan konumlandıracağım. Şu girişe de bir adet öfkelendirme, hop. Zeppelinius Prime'ımı da buradan göndereceğim içeriye doğru. Şurada bir özellik patlattım abi. <clears throat> Kasırga çıkma abi orada. Şu alanda hemen şuraya da bir adet dondurma bırakıyorum. Kaya saçara bıraktık ama iyi mi ettik kötü mü ettik bilemedim. Şimdi şampiyon ayakta kaldı. Şampiyon bakalım neler yapacak. Hiçbir şey yapamayacak gibi duruyor şu anda. Aşağıda tekli var. Tekli ejderlerin canını okuyor.
Kaya saçar kaldı. Şampiyon da yattı. Abi 2'de mi kaldık ya? Lan 2'de kalma abi. Yenilmememiz lazım arkadaşlar. Yukarıda güzel bir ejder topluluğu var. Kartal topu onların canını okumadığı sürece herhangi bir probleme yoktur diye düşünüyorum. Alttaki tek ejder vatanını savunurcasına saldırıyor. Kaya saçar alır abi bizi. Orada kaya saçar. Bizim Mortingenstreise etme ihtimali çok fazla. Olsun, yüzdeye bakarız abi. Yüksek bir yüzde alırsak temiz güzel olur. Ama rakip bizim muhtemelen üçler gibi. Odaklanamadım abi. Yemin ediyorum odaklanamadım ya. Odaklansaydım üçlerdim. Hep bir bahane, hep bir bahane. Hadi abi, hadi abi. <clears throat> Çok az da bir şey kaldı lan. Keşke kral kraliçe ayakta olsaydı. Gelirdi de. Şimdi güç kahraman iksiri de basamıyorum abi. Burası full. %90 olduk. Hadi ne kadar fazla yüzde alırsak bizim için o kadar daha iyi. Şimdi rakip de yüzde de kalırsa bir kere daha saldıramıyor muyuz abi be? Bir kere be. Bekleyeceğim, bekleyeceğim abi. %99'a kadar bekleyeceğim. 20 saniye bitene kadar bekleyeceğim. Neden? Çünkü rakip %1 fazla bile alsa benden savaşı kazanacaktır. O yüzden bekleyeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Sizleri de bekletiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın ama. Lan süre olsa sanki üçleyeceğim gibi ha. Lan nereye üçlüyorsun abi? Kaya saçar ta köyün ucundan görüyor bizi. %97 2 yıldızla kaldık. Rakibin saldırısını bekleyeceğiz abi. Beni buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Son olarak kanala abone olmayı, videolara like atmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.